Tüm değerli takipçilerime selamlar. Zemra kanalına hoş geldiniz. Dergi, Özge'nin evlenmek için acele etmesinin sırrı ortaya çıktı. Gökberk ile tüm detaylar bu videoda. Abone olmayı unutmayın. Haberimize geçmeden önce kanalımıza abone olmayı ve videomuzu beğenmeyi unutmayın. Magazin dünyasında manşetler uzun süredir sessizdi. Bir süre Özge Yağız'ın ani bir şekilde düğün hazırlıklarına başladığına dair söylentiler gündeme bomba gibi düşerken, güzel oyuncunun evlilik kararı, uzun yıllardır inişli çıkışlı bir ilişki yaşadığı Gökberk Demirci'nin şaşırttı. Derginin perde arkası, ancak olaylar bununla sınırlı kalmadı. Çünkü Özge Yağız'ın neden bu kadar aceleci davrandığı ortaya çıktı. Tek tek işte Türkiye'nin konuştuğu kararın bilinmeyen yönleri. Son haftalarda yakın çevresine şöyle demişti: Haziran ayında evleniyorum. Her şey hazır. Özge Yağız'ın bu ani kararı şöyle dedi. Tüm arkadaşlarını, özellikle de ailesini şaşırttı. Çiftin Gökberk Demirci ile bir süre ayrı kalan ve daha sonra sessizce anlaşan, çok çabuk evlendim. Bu da bir sürü soru işaretini beraberinde getirdi. Perde arkası söylentileri dolaşmaya başladı. Bu beklenmedik gelişmenin sebebi araştırıldı ve sonunda gerçek ortaya çıktı. İddiaya göre Özge Yağız'ın ani kararının arkasında çok duygusal bir neden var. Çok sevdiği oyuncunun büyükannesinin sağlığının bozulması ve büyüdüğü yer olan son aylarda Özge'yi derinden sarstı. Buna göre, aileye yakın kaynaklardan alınan bilgiye göre genç oyuncu, düğün hazırlıklarını hızlandırdı ve şunları söyledi. Anneannem gelin olarak görmek istiyor. Bu anı sabırsızlıkla bekliyor. Bunu yapacağım. Her şey onun dileğini yerine getirmeden hiçbir yere gitmemesi için. Gözyaşları arasında alınan bu kararın ardından hem Gökberk Demirci hem de ailesi tüm desteklerini seferber ettiler. Düğünün mütevazı, samimi ve sade bir tören olacağı söyleniyor. Özge'nin duygusal kararına tam destek veren Gökberk Demirci, onu yalnız bırakmadı. Bu süreç sevgilisini de kaybetmesine neden olur. Yakın dostlarının aktardığına göre Gökberk en çok etkileyen şey, ailesine olan bağlılığı, böyle bir kadının hayat arkadaşı olmak benim için bir onur olurdu ve en az Özge kadar evlilik kararı almaya hazır olduğunu dile getirdi. Hatta Gökberk'in, Özge'nin babaannesiyle özel olarak görüştüğü ve ona şunları söylediği söyleniyor. Kızınızı sonsuza dek mutlu edeceğime söz veriyorum. Hayat. Bu sözler Özge Yağız'ın gözyaşlarına boğulmasına neden oldu. Bir otel veya şık bir salon yerine, otelin geniş bahçesi. Özge Yağız'ın büyükannesine ait olan şehir evi. Çocukluğunu geçirdi. Oyuncu, onunla birlikte ağacın altında evet demeyi planlıyor. Çocuk gibi sallanan düğün, sade ama duygusal anlara sahne olacak. Gelinliği özel bir tasarımcı tarafından hazırlanan Özge şunları söyledi. Anneannem için beyaz giyeceğim, onun dualarıyla yürümek istiyorum diyerek duygularını dile getirdi. Oyuncu arkadaşları ise Özge ve Gökberk'in bu özel gününe tanıklık etmek için sabırsızlanıyor.